Evet arkadaşlar, bugün Duru ve Doğa ile sincapı geri görebilir miyiz diye e, ormana geldik. Şimdi bakıyoruz. Bulabilecek miyiz? Evet. Arıyoruz. Korkma Duru. Nilo'yu niye bıraktın Doğa? Korkacak şimdi, git al da gel hadi. Koş. Koş al da. Duru, kedi beni sev diyor. Hadi sev. Ah, kaçtı. Bak nasıl oyunlar yapıyor sana. Sevebilirsin. Duru bak, seninle oyun oynamak istiyor.
Al bakalım. Bak. O bile.
Nereye gidiyorsun? Gel kedicik. Gel. Gel, gitme. Gel buraya.
Ya gel ya.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz.
Şimdi
Sincap aramaya devam ediyoruz. Bakalım bulabilecek miyiz? Duru, bir tane daha kedi geliyor.
gel. Gel. Kedi gel.
Burada da ne kadar çok kedi varmış. Bakalım sincap bulabilecek miyiz? Burası böyle bir alan arkadaşlar. Burada sincap arıyoruz. Ormanlık bir alan. Bakalım bulabilecek miyiz?
Tamam.
Hadi yürü bakalım Duru. Aa Duru, şu ileride bir tane daha kedi var. Gel. Gel gel, bak şurada gördüm. Gel. Bak şurada. Pis, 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 pis. Gel. Bak şurada yatıyor. Yerde. Gel. Kedi. Bak orada yatıyor, gördün mü Duru? Bize bakıyor. Evet. Bak Duru, bu kedi de arkamızdan geliyor. Bizimle arıyor o da. Ne diyorsun sen küçük kedi bize? Bize ne anlatıyorsun? Anlatıyor bize.
İleriye git.
Sincap ileri mi gitti diyor.
Evet.
Ha, yerini söylüyor yani.
Evet.
Hadi ileri gidelim o zaman bulmaya. Hadi arkadaşlar. Hadi kızlar gel. Gel Doğa. Evet, yerini gösterecek herhalde sincap'ın bize. Hadi yürüyün bakalım.